Bir de zombilerden kaçma oyunu oynuyoruz. Aslında kaçmıyoruz. Biz onları öldürürüz ama olsun. Yine de kaçıyorum ben. Ve bu şarkı dünyanın en iyi şarkısı. Bekleyin, daha sözleri başlamadı. Sen bana yardım etmedin. Seni yardım etmeyeceğim.
Ай-яй-яй-яй, девушки, танцуйте давай, девушки, шинанай, шинанай, девушки, кайф,
Keyif keyif acı. Keyifli acılar, keyifli.
Наши печали реальны, у меня руки не мнани.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Daha önceki Abdüşi. Keyfe vat kaçın keyfe vat. Bakın ben bugün Minecraft'ta iyi bir şanslıymışım. Hayatımda hiç bu kadar şanslı olmamıştım. Ben hayatımda hiç bu kadar şanslı olmamıştım. Bak ev yaptım, madendeyim. O kadar çok demir buldum ki. Full demir set oldum. Maden de ben kendim yapıyorum hiç. Maden mağarada ondan bulmadım. Sonra full demir set oldum. Full demir set derken hem full demir set, sonra demir kılıç, demir kazma, bir tane de kalkan ve demir kılıç, iki tane demir kılıç, bir tane kazma, bir tane de kalkan yaptım yedek olarak. Öyle. Keyif up düşü. Ondan sonra da daha derine gitmek isterim. Orada belki elmas bulurum derim. Manşet buldum. Ama bugün kuzenlerime gideceğim için kuzenlerimde girerim dedim. Hatta manşetin yanına sandık koydum. Bence bunları al yazdım üstüne. Oraya demir set falan koydum. Sonra yanına da dedim ki, yanına bir tane daha sandık koydum. Ona da dedim ki sakın alma bunlar yedek dedim. Yedekleri de oraya koydum. Keyif keyif up düşi. Keyfe vat kaçun keyfe vat. Keyfe vat kaçun keyfe vat. Keyfe vat kaçun keyfe vat. Keyif keyif up düşi. Keyfe vat kaçun keyfe vat. Keyif keyif kaçun keyfe vat. Keyfe vat kaçun keyfe vat. Bekle. Daha güzel bir şarkı biliyorum. Bu. Birazdan başlayacak şarkı. Şarkı şaka bu reklam. Oo. Bu da Giga Chat mi açsaydım? Koçsun koç. İyi aferin. Biz niye gidiyoruz ya? Adam şeyler bile bizden daha büyük. Ha.
Kendi dağlar içinde oğlum daha gelmeden kesiyorum adamlar. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Mr. Gelme bak, vururum. Oğlum vursana. Ha şükür. Ama bu ölmedi. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Yani bu yine geldi. Bu sefer seni keseceğim çocuğum. Oğlum. Bak daha 3 dakika olmuş, sinirlendirmeyin adamı. Yardım et. Tamam. Sen bana yardım etmemiştin. Ama şimdi yardım ettin, aferin. Dur be. Miss, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast. Çekilin. Yardım var. Ya bir yardım edeceğiz ya. Allah Allah. Bir salın ya, salın. Allah'ım ya Rabbim. Sal. Salsanıza oğlum. Ne oldu kız? Ha. Aslında Mr. Beast çok da izlemem ama olsun. Ama yine de güzel. İzlerim ama çok izlemem. Aslında izlerim dediğim bir videosunu anca gördüm. Bir videosunu anca izledim. Onda da çok sıkıcı geldi. Ne dediğini anlamıyorum zaten. Hello mallo diyor. Anlamadım ben. Sonra da kapattım işte. Aranızdan seven vardır, ben bilmem. Allah yani şu an dur bir, orada birisi vardı. Öl la sen. Sana gıcık oldum ben. Sen bana, ben öldüm. Armory'yi nasıl kullanacağım o ne kız? Hayır, yardım edin. Yardım edin, yardım edin. Tiu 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 tiu. Tiu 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 piu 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 piu. Adamı koruyacağım ya. Abi yardım et. Abi, abi yardım et. Abi yardım et. Yardım etsene kız. Aferin. Teşekkürler. Etmeseydin ben de sana etmezdim. Mesela şu kızı atmayacağım bir daha. Aslında hiç etmiyordum. Fıçık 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 fıçık. Neye gitsek? Buna gidelim. Ne öyle buna? İkisine de gidelim. Hangisine gelirsek. Parmağımı ikisine de şey yapıyorum. Aranı Birine gideceğiz. Ha, hangisine gidiyoruz bilmiyorum. Ne kız? O kafamda ne var? Ben bunu keserek çıkarım buradan. Space, space, space. Şunu açacağım.
Dünyada ilk ve tek kontrol edilebilen akıllı balkonlar sadece
Ha, çok iyi. Evet, reklam. Reklam yaptım herkese. Ne alaka yani şimdi bu? Ha, böyle mi?
Been a while since someone's wandered around this place.
Çok saçma bir oyunmuş. Keyif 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 yapmış.
Печали реальны, у меня руки не мнаны. Я очень устал морально. Кайф, кайф, кайф от души.
Ben bu kitabıma yazdım ya, matematik kitabıma. Bak matematik kitabıma şöyle keyif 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 abdüşü yazdım. Bir de o gün gezici okula şeker getirmiştim. Ve hepsini yedim. Aa, aslında ben yemedim hepsini ama. Suu, inandı ya. Aa. Bak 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 atacağım, atmadım anne. Geliyorlar geliyorlar anne. Aa. Bak böyle ekran çevireceğim, bir yerler açıyorum ama nereye attım ben bilmiyorum.
Роза, роза, доза,
Rosa. Brawl Stars'taki.
Тигры, коза.
Keyif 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 abdüşi. Keyif avat kaçın keyif avat. Den den den. Ay, anne. Fıçık.
Жизни у вас.
Aha.
Поднимайте батоза.
Canım çok az. Keyif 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 abdüşi. Keyif avat kaçın keyif avat. Kahrol düşman ağaçlara bomba. Aa, atamıyorum bombayı. Anne. Dur, bu şeylerin içini görme şeyi vardı ya. Anne öleceğim. Annem orada değil ki, niye anne öleceğim dedim. Sen ne alaka, sen ne alaka? Sana bakmayacağım ben. Ya daha iyi. Çuçuva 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 va va. Merhaba, görüşürüz. Bak seni patlatayım mı? Fıçık. Patladı. Keyfe vat kaçın. Aa, bu benim nupları yediğim şey değil mi? Yiyeceğim seni. Nam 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 yemiyorum. Anne birisi bana vuruyor. Bak canım çok az, sizin yanınıza gelemem. O yüzden size böyle vuracağım.
Кайф, кайф, кайф от
60. Bir saatlik harcadığım için başa dönüyor.
Кайфовать, кайфовать,
Başka bir şey açacağım.
Кайфовать.
Birkaç bir şey açıyorum galiba. Ha evet, birkaç etmiş o. Birkaç etmiş demeyeyim zaten.
Oğlum bir şeye bastım yani, o yüzden kötü etmiş o dedim. Ya Barış Manço da vardı da o yüzden. Ha, Sigma da açabilirim ha, olsun. Den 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 den. Bam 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 bam. Şu yüzden şarkı açıyorum ben çünkü bu oyunu şarkısız oynayamam. Beni korudun. Teşekkürler. Aa, cephane bitmiş. Ben de bıçakla keserim. Dem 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 dem. Fıçık fıçık fıçık. Fıçık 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 fıçık. Bak şurada revive birisi vardı. Gel koçum. Sen beni koru. Kalktı mı ya bu? Ha, kalkmamış. Şimdi beni koruyabilse. O da mı oynamayı bilmiyor ki. En iyi silah dediğim bıçaktır karşıma. Ha, söyleyeyim ya. Bunlarla vuracaksın da oho 2 saat. Geleceksin adamın yanına şöyle. Pıçık yapacaksın, gideceksin. Adam demem yani, zombinin yanına gidip pıçık diyeceksin, gideceksin. Ama şöyle bak. Bak benim dediğim gibi değil, şöyle. Bak bak şöyle. Gidiyoruz ya. Ben şarkı söyleyeceğim ya, yeter. Bak şöyle bak. Öyle mi ya ben? Bak şöyle şarkıyı aç şöyle. Bunu içinden söyleyeceksin şöyle. Böyle geleceksin. Fıçık. Böyle. Ben fıçık diyeceksin dedim. Öldüreceksin demedim. Fıçık diyeceksin dedim. Bu arada şu alttaki tur diyor ya. Bakın. Orada biraz daha dikkatli bakarsanız oranın hala 0-0 olduğunu, sadece sarı bir 9'u oraya direkt üstüne koyduklarını anlayabilirsiniz. Ve arkamda hala zombi var mı yok. Uzan dans et. Dön dön dön. Ben zombi yok dedim. Aslında varmış, özür dilerim. Aa! Arkamdan birisi atlı kovalıyor. Aslında sürünen kovalıyor ama olsun. O benim için atlı gibi. Aa! Sen görürsün şimdi gününü. Ana ölmek ya. Boş ver. Aa, bu benim adam değil mi? Aa, Goskillek. Selam. Selam Umut. Umut'un geldi abi. Can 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 can. Şimdi daha eğlenceli oldu galiba. Hala adamları keselim Umut. Gel. Sen olmazsan olmaz. Ben bıçakla adamları dalıyorum. Fıçık. Niye bağırdım ben? Anlamadım ama fıçık demeyi seviyorum. Fıçık. Fıçık. Ses gelmiyor o yüzden fıçık. Umut merhaba. Fıçık de bence fıçık fıçık. Seni fıçıklayacağım fıçık fıçık. Fıçık fıçık der gibi ya. Şilep şilep.
Oğlum ne oluyor? Hareket edemedim. Amot. Amot neredesin? Ha, Amot geldi. Amot seni fıçık. Ha! Amot'u kesme challenge. Boom. Merhabalar, ben Şekerim Fıçık. Sen daha fıçık var. Fıçık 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 fıçık. Den den den. Amot beni koru, ben bir şeye baktım. Dur be. Ahmet'e şey yapayım. Ahmet. Ahmet şey açıldı. Ya özel chat açıldı. Bir de o. Özel chat'e bir daha gir. Tamam. Çekiyorum. Video çekiyorum abi. Can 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 can. Can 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 can. Dur be, ben niye böyle şeyler yapıyorum? 14 dakika olunca kapatacağım. Nam nam. Bir dakika dur be. Ha, güzel. Nice. Nice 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 nice. Ama tembemiz geldi. Dur be. 14 olacak. O yüzden biraz hareket edemiyorum. Tamam, güzel. Dur be. Kahrol düşman, alsana bombe. Aa. Bum. Patladı. Patladı ama patladı yani. Patlamasaydı. Bu arada ben niye alttaki topla oynamıyorum ya? Bir daha başladı Giga chatimiz. Gigamon, Gigamon biliyor musunuz? Hani çıkar ya. Böyle nedir onun adı? Pokemon Gigamon. Zeki. Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hiç.